Raşit kim gelecek?
E, Şirin, e, şey... E, e, Şirin, ben... E, şey...
Efendim?
E,
Ayan Bey sizi aşağı çağırdı. Büyük bir hediye geldi.
Nasıl bir hediye gelmiş? Gidip bakayım ben. Ben bakayım. Hadi.
Peki efendim.
Evden kimse almadıysa bu hediye nereden geldi böyle?
Üzerinde bir not var. İşte bu. Yenge, bu sana gelmiş.
Anne?
Bana mı? Patlama oldu, şimdi de hediye gelmeli. Sabırla bekle.
Neler neler yaşandı ama sen hala ders almadın. Yaşlanıyorsun ama hala hediye veren insanlar var. Maşallah. Ne büyük bir hediye gelmiş.
İçinde ne var bilmiyorum. Bana öyle tuhaf tuhaf bakmayın. Neden bana biri hediye göndersin ki?
Ayan.
Evet.
Aç, paketini aç.
Buzdolabı.
Yenge, biri sana buzdolabı göndermiş.
Anne, neden biri sana buzdolabı gönderir ki? Bir dakika, içinde ne var bir bakacağım.
Hayır, hayır. Allah bilir. İçinde ne vardır bilmiyoruz ki. Sen bekle. Ben, ben bakayım.
Anne!
Yenge!
Anne!
Ah! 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 Ah!
Anne!
Ah!
Anne!
Ah!
Dur!
Ah!
Lütfen!
Yenge, ceset, yenge, ceset! Ah!
Her ihtimali inceledik. Bu ceset muhtemelen bir morgdan çalınmış. Biri size şaka yapmış olmalı.
Ama komiser bey, Raziye'ye kim bu kadar kötü bir şaka yapabilir?
Şu anda hiçbir şey diyemem. Tetikte olmanız lazım. Bugün bir ceset ama Allah korusun. Yarın bomba da olabilir. Birinden şüpheleniyor musunuz? Dikkatli olun. Tekrardan hediye gelirse beni bilgilendirin.
Yeter. Endişelenecek bir şey yok canım.
Tamam. Toplayın.
Sırlar uzun süre saklı kalmaz. Bu cinayet adalet istiyor. Çok yakında çevirdiğin tezgahlar ve yaptığın kötü işler için cezalandırılacaksın.
Bunun içine koymuştum. Belki oradadır. Ah! Burada da yok. Nereye gider? Anne, buraya koymuştum ama şimdi burada değil. Yok.
Nikat, sen ne yaptın böyle ha? Ferhan'ın hakkını İmran'a vermişsin, inanamıyorum sana.
Hayır anne, hayır. Öyle bir şey yapmadım. Bu hediye İmran'a nasıl ulaştı bilmiyorum. Anne, yemin ederim öyle bir şey yapmadım. İnan bana.
Nikat, kalbim sana gerçekten inanmak istiyor ama ne yapayım ki? Gözlerimle gördüklerimi inkar edemem. O kadın İmran'a kocan dediğinde ne kadar utandım bir bilsen, bugün kadın söyler. Kim bilir yarın kaç insan söyler. Bak, kalbinde İmran için bir şey olduğunu çok iyi biliyorum kızım.
Hayır.
Kalbinde ne varsa unut ama. Dün onunla evleniyordun ama bugün o Necma'nın kocası oldu. Necma da onun karısı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.